İnanılmaz bir cami.
Şimdi Bahadır'ı otogardan almaya gidiyorum motorla. Neyse o İnegöl'deymiş. Ben de buradan gideceğim. Yani onu biraz belki 10-15 dakika beklerim. Gerçi bayağı oldu o yazalı bana da İnegöl'deyim diye. Orada görürsünüz şimdi şeye kadar boş yolu izletmeyeyim. Bakayım çekiyor mu?
Oo, ben de kameram var.
Ha, çekiyor şu an. Sende yok bende var.
Kanka ben takacağım onu ya.
Ay <laughs> salak mısın?
Ya kanka ben takacağım onu.
Ya bu Bahadır'ın da bu huyu. Kameralı kask takmayı çok seviyor. Hayır, onunla nasıl kask giyeceksin oğlum, manyak mısın ya?
Olmaz mı?
Ya abartma, soğuk değil ya.
Değil mi?
Ya Allah Allah, buff verdim sana o kadar. Burnunu da kapat. Oğlum senin <laughs> kafan kaç beden?
Buraya niye ses geliyor lan?
Ha, işte interkom var, birbirimizi duyuyoruz.
Yemin et.
Ha.
Oğlum çok iyi lan.
Giy şeyini de.
Bunu sen tak.
Salak mısın sen, nasıl bineceksin arkama? Al eldivenleri de tak. Sana şimdi ettiğin tüm dualara amin dedirttireceğim ben.
Kanka.
Şaka yapıyorum oğlum, şaka yapıyorum.
Adam akıllı kullan ya.
Dur oğlum, bilmedim mi? <laughs> Sen salak mısın?
Bilmiyor mu yoksa amına koyduğumu?
<laughs> Ha?
Bilmiyor mu kullanmayı?
Kanka işte.
Arkaya geç.
Tamam. Nasıl anladın lan hemen?
Oğlum nereye gidiyorsun? Berkay'ı almaya mı gidiyoruz? İstanbul diyor. Berkay malı Bursa'da mı ineceğim yazmış. Bu çocuk tam bir salak ya.
Değil mi? Bak şeylerde de Yalova var.
Mal. Ya Gebze var, Gebze var amına koyduğumu.
İznik mi bir şey var. Gebze'de.
Bursa'da mı ineceğim yazmış.
Gebze'deyin. Ne oldu lan?
Kanka,
Teşekkürler.
ne diyor?
Motor güzelmiş diyor. Berkay orada kalkmayı bekliyor. Bak gideceğim, yardım edeceğim, onu bekliyor. Evet gençler. <laughs> Hazır mıyız? Bence hazır değilsiniz ama.
Hazırız hadi.
<laughs>
Ben çok tırsıyorum amına koyayım.
Ya akışa...
Oğlum nasıl gidiyor böyle?
Lan dur oğlum. Sadece akışa bırakın, tamam mı?
Oğlum işeceğim geldi ya.
Bak. Bak bana bakın. Duracağınız zaman böyle yapıyorsunuz, tamam mı? Kayarken. Sol ayağınızı böyle yapın. Durarsınız.
Durar. İnşallah durar.
Aynen. Döneceğiniz zaman da vücut kaldırma.
Kaldırıyor mu ayağını? Oğlum ayağım kalkmıyor ya.
Şöyle yap. Kaldırmayacaksın kanka. Kayıyor ya zaten. Böyle ittirivereceksin.
He.
İki ayağı mı?
Ha, evet, yapabiliyorsan ikisini yap. <laughs>
Oğlum düşersin böyle lan.
Oğlum şuradan inmeye götüm yemiyor.
Düşebilirsiniz bu arada. Ya düşmekte bir şey yok.
Oğlum var ya bak en başta söylüyorum, ben kasığımı yırtarım bugün. <laughs>
Hiçbir şey olmaz. Fazla kork.
Abi öyle iyi gidiyorum ben bak.
Bak ben önden yavaş yavaş gidiyorum. Beni izleyin.
Ali tekniği gördün mü bak. Kanka böyle gidiyorsun, tamam mı? Sola sağa döneceğim ya. Sol ayağımı ileri doğru bak. Anladın mı? Ali anlamamış gibisin.
Anlamadım, bir daha yap.
Bak sağa döneceğim ya, sol ayağımı ittiriyorum. Sol ayağımı ittiriyorum. Buraya doğru döndürüyorum sol ayağımı.
Nasıl, bir daha yap?
Siz bir önden gidin. Düştüğünüzde ben geleceğim. Geç Ali gitsin önce. Ali git önce. Sen kırmızı şortlu Kolombiya'yı da almış. A yap şimdi. A yap. Heh, heh, ya. <laughs> Oğlum. Ya. <laughs> Allah sizi ya. Valla çok çabuk bir düşüş oldu bu ya. <laughs> İyi misin? Dur ben Ali'nin yanına gideyim. Takarsın. Kanka Berkay nerede? Böyle bir şeyler. Zor değil. <laughs>
Güzel düştüm ama.
Serhat şuradan düşerek gel de çubuğu atıver be. <laughs> Hayatımda gördüğüm en estetik düşüştü. Yine yaptın Ali'liğini be.
Güzel düştüm. Yaptım.
Bahadır gel. Bana doğru gel, ben seni tutarım. <laughs>
Abi bot böyle sürüyor ya. Ben bunu aşağı
Ananı. Evet.
Şuraya bak oğlum.
Yok. <laughs> Aşağısı yok.
Oğlum ben kızakla inemem burada. Kayakla ineceğim.
Kanka.
Oğlum.
<laughs>
Vallahi. <laughs>
İstersen poponun üstündeyim.
Dur bir.
Telefonuna dikkat et bak, düşecek gibi cebinden fermuarını geçir.
Aman aman.
Bir de onu aramıyor. O benim tuvaletim geldi, şuraya yapsam mı ya?
<laughs>
Kim anlayacak ki? Yapayım mı?
Oğlum insanlar geçiyor.
Doğru kenara ağaçların arasına gireyim ben. <laughs> Onu bir inelim. Sen sağ salim mi?
İnelim inelim. Aşağıda yok mu oğlum tuvalet?
Ya vardı gir, gir çık. Uzun mesele. Sen bir sağ salim inersen.
Sen, ben yavaş yavaş ineyim.
Arkadaş. Heh.
Sen yap gel. Ve GoPro'yu da koy oraya.
Yok yok yok.
Ben bu istikamette ineceğim.
Korkma be. Sağa gideceksin, sola gideceksin.
Oğlum bak hızımı alamazsam her taraf palet olur.
Düşüver.
Yok düşsem de duramam hani öyle bir <laughs> düşmek zorunda değil. Bu yukarıda kalsa çıkıp alamam.
Düşünsene. Ali'lerin oraya kadar gidiyormuş. <laughs> Şu palet şeyler arkadan geliyor, kayaklar.
Oğlum ne oldu? Şunları <laughs> rica etsem mi bıraksınlar beni amına?
Sen şu an aşırı korkuyorsun değil mi? Ne yapacağını bilemiyorsun yani.
Korkmuyorum da nasıl ineceğimi bilmiyorum.
Ben işte aynı his çıktığımda dedim.
<laughs>
O zaman açıktı bir de hava. Öyle bir görüküyor ki bildiğin dağın şeyi. Dedim Allah'ım ben buradan nasıl ineceğim, kurtar beni.
Allah, hadi bakalım.
<laughs> Bak bak o da öyle iniyor kanka. O da acemi bak. Sen kadar o da.
Bok. Ona sorayım ne kadar onun sorusu.
Yok be. Yan yan işte ya. Ayağım bir acıdı var ya. Oğlum ben bile duramıyorum burada.
Nereye? <laughs> Nereye? Sağa bas sağa. Oğlum. Ay ananı. Ben de düştüm. Adam bir saatte öğrendi. Sen ne diyorsun? Alim.
Yani benim için bir saat öğrenilecek bir şey değil.
Ama öğrendin. Bence öğrendin yani.
Yani düşe kalka bir şeyler yapmaya çalışıyoruz tabii.
%5.
Bunlar? <laughs> Bunların derdi başka.
Uludağ bize göre değil ya.
Sakin ol, tamam. Düşersen ikimiz de düşeriz bak. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. <laughs> Lan oğlum. Ya. <laughs> Sakin ol dedim sana ya. <laughs> Kanka asılır, tamam mı? Kendini geriye verme. Hep öne doğru dur. <laughs> Şimdi ikimiz ağırız ya, ondan öyle oldu. Biz bundan sonra geçelim. Sert çekecek. Heh, heh, aynen. Şurada bir sert. Tamam işte bu ya. <laughs> İnceden bir düşüş yaşadık.
Oğlum temin boşta gelen belime böğrüme vurdu ya.
Vallahi.
Kenarda bekledik ya. İyi kafama gelmedi.
Ay sen bugün var ya gazi gibisin ha.
Kardeşim pes etmek yok.
<laughs> Vay vay vay.
Öğreneceğiz bunu.
Berkay'ım da benim askerde zaten hep yanımdaydı. <laughs> Şurada da yanımdasın ya. Uludağ'da yanımda olacaksın. 4-5 senedir kayıyorum böyle kayamıyorum ya.
Ya kafayı.
Sana var ya efsane klip çektim. Bunun daha üstünde bir videon olamaz. Hadi bakalım. Sola gideceksin ha. Adama film çektim film. Sucuk ekmekler gelmiş. Nasıl beyler? Sucuk ekmek.
Hiç güzel değil siz. Bence siz yemeyin, biz yiyelim.
1050 lira.
Bu da böyle genel Türk şakasıdır.
Biz zaten
<laughs>
Kimse yok bile. 10 dakika otur otur hala oturur suymuş.
Oğlum boşuna çıkmak.
Az kalsın dalıyordum sana. Biliyorum ben arkadan gelenlere dalıyorum ya.
Aa, 1500 lira para vermişler.
Hadi gidelim ya. Becere'nin oraya geldik şimdi. Bahadırlar önden gitti. Biz de arkadan gidiyoruz. İki tane ski pass aldık. <laughs> Onu döndüre döndüre kullandığımız için 5'er dakika süresi var onun. O yüzden şimdi Ali ile de Berkay gidecek. En son ben yalnız gideceğim. Burası daha güzel. Daha keyif alırlar diye tahmin ediyorum.
10 yıldır kaymıyorumdur ya.
Bu tarafta mı abi?
Ha.
Fena bir buz yağıyor. Evet, tepeye geldik. Serhat'la Bahadır bir caymak istedi. Ben biraz azarladım.
Bizim asla cayma gibi bir...
Evet, beni Serhat'la bizi son çekişin olabilir. Çünkü kayacağız bu sefer. Gerçekten kaymak
Biz gari
Tamam.
İşimiz kötü.
gideceğiz birazdan.
Korktular da ben biraz motive ettim.
Şu milleti geçtikten sonra binelim.
Ne?
Tamam hadi ya.
Bunun için geldik. Hadi be.
Nasıl takamayacağız ki?
Takarsın yan bak, böyle dur. Böyle koyun. Öyle değil. Böyle koyun.
Ben düşmedi herhalde lan.
Kanka aynı tepkiyi bir daha versene.
Ama <laughs> ne?
Hani şey, ben seni çekiyormuşum gibi. Bu mu lan, bu mu kayak? Aynı tepkiyi bir daha.
Bu mu ya? Bu mu kayak ya?
Dur dur oğlum, kayda girmedi bir daha.
Ya bu mu kayak ya, bu mu? Allah Allah. Çekil.
Ama adamı mı bırakalım? Ya da bıraksak mı ya?
Beni çek. Beni çek.
Bak o korkuyu bir kere yenince gidiyor.
Allah çarpsın şu an ben çok rahatım. Evet çok rahatım.
Rahat mısın abi? Nereye kadar kayarsın? Bu Kütahya'ya kadar kayar mısın olsa?
Ya Murat Dağı'na kadar, Murat Dağı'na bağlanıyor mu? Bağlanıyor dedin ya pisler.
Bağlasan.
Orada da pis var ya.
Murat Dağı Kütahya'da bir dağ.
Ya sen...
Ali'ye bak ya, şu özgüven var ya. Şu özgüven. Özgüvenin ismi Ali diyebilir miyiz?
Diyebiliriz bunlar.
Arkadaşlar özgüvenin ismi Ali'dir. <laughs> Ali Demirci midir hatta? <laughs>
Direkt ben.
Erkay'ım be, hoca oldu şimdi de. Adam her şey oluyor ya. Değil mi? Her şey oluyor.
Öğrenmek için burası ideal. Orası çok kötüydü ya.
Tamam. İşte hala telesiyeçle ineceğiz diyorsunuz.
Burası çok
Sizi dövmemek için zor tuttum kendimi.
Ama var ya. Şurada bir düşeriz birazdan, bak izleyin.
Düş oğlum, düşe kalka. Dövmemek için zor tuttum adamları.
Ya ben millete çarpacağım diye korkuyorum.
Benim bu şeyler birbirine karışıyor biraz ya.
Başka bir şey değil ya.
<laughs> Versen bana onlara.
Ha?
Bunlar işine yaramıyor senin.
Durmak için yarıyor.
Tamam. Serhat A yaparak, tamam mı?
Biz sizden mi görelim?
Aynen. Ha, yavaş yavaş git.
Biz aşağı.
Acele şeyimiz yok. Aynen. Sen de aynı şekil. Evet, evet. Yani gitmek istediğiniz yönü hafif böyle vücudunuzu oraya doğru döndürüyor gibi yapın. A yap. Evet.
Dur bakalım durabileceğim.
Kazıttır kanka içeri doğru. Heh. Evet, güzel güzel güzel, sıkıntı yok. Of, insanlara girdi ya. Beyler tanımıyormuş gibi yapalım, gitmeyelim yanına.
Olur o kadar. Biz biraz aşağı inelim. Bak bak.
Şş, gitmeyelim gitmeyelim. Çok <laughs> Sen de kayda.
Bence siz...
Evet Bahadır, hiç bozmadan öyle gel. Sakin ol. <laughs> Oğlum ayaklarını sen yönlendirmiyormuşsun gibi görünüyor ha.
Kanka bir yandan hakimiyet zorlanıyor.
Senin müdahalen yok gibi. <laughs> Galiba ayakların kontrolü sende değil. Değil mi?
Ayaklarımı kontrol edemiyorum bir süreden sonra. Ama durabiliyorum artık.
Evet.
Gidelim bir daha.
Git.
Şurada duruyor, şuna çarparım ben yanına.
Çarp. Çarparak dur. <laughs> Dur da bir şekilde. Hadi. Bak Serhat gitti oğlum bayağı. Oğlum ne oldu? Bir anda kaymaya başladın.
Galiba bana onlar lazım.
Çok güzel bir kar, çok güzel bir kar yağışı var şu an. Diğer tarafa ver. <laughs> Oğlum düşme oraya. Şş. Aman ha. Uğraşırız seninle vallahi.
Ya oğlum bir de kar yumuşak ya, bak şuna bak bak. Oo. <laughs> Ne oldu lan orada bir anda?
Seni yapacağın işi sikeyim be.
Allah altıma işeyeceğim.
Seni yapacağın işi sikeyim be.
Oğlum ne oldu orada? Bak bir saniye baktım arkama, bir saniye.
Duramadım, kaydı amına.
Avcı yol bilir mi?
La az daha bacağım kırılıyordu amına koyayım.
Oğlum bir saniye şuraya döndüm, bir baktım arkası karıştı. Doğru kaymış Ali ya. Onu versen bana. Ben gidiyorum, görüşürüz. Oğlum çok güzel lan kar.
Düşe kalka.
Arkadaşlar <laughs> Berkay'la bindik. <laughs> Öyle bir kar yağıyor yok şu an, tipi gibi. Böyle 5 dakikada üstümüz kardan adam gibi <laughs> oldu. Uf, esiyor bayağı. Merhaba.
Merhaba.
Fena ortam. Ortam fena ama <laughs> inceden bir soğuk geldi. Arkadaşlar 5 dakikada kardan adam olduk. Gözlüğü taktım, önümü göremiyorum. Bu sefer de karlar yapışıyor. Güneş gözlüğü ya. Berkay önde gidiyor. <laughs> Kanka kör gidiyorum ha, kör. <laughs> Şuna bak, gözlük daha kötü yaptı.
Kanka tuvalete gireceğim de bununla giriyorum, oraya koyarım. İzlersin belki. Oğlum girme Hüseyin. Lütfen lütfen, yemin ederim donuma işeceğim. Kanka yapma be. Vallahi yapma ya.
Evet arkadaşlar, Şehreküstü tarafına geldik. Birazdan motoru park edeceğiz. Ali'leri, Serhat'ları bekleyeceğiz. Berkay'ım yolculuk nasıl geçti? Takribi 15 dakika. <laughs>
Güzeldi ya. Hava biraz serindi ama keyifliydi gene.
Aynen, hava inceden serin ama Allah'tan yağmur yok. Üşütmüyor ama hissettiriyor soğuk olduğunu. Biraz Bursa'nın tarihi yerlerini gezdireyim. <laughs> Bir yemek falan. Önce yemek yeriz değil mi?
Yemek yemek.
Aynen. Önce yemeği yiyelim, ondan sonra gezeriz zaten. Öyle bir şeyler yapacağız. Bu
Öyle bir şeyler.
Metroda Serhat'ın fotoğrafını çektim.
Ne?
Şu. Sonra Yağmur 2 RL bir kız vardı. Gönderdim, kabul etti. Kız etrafına bakıyordu da bunu buldu bilmiyor.
Şerefsiz ya. <laughs> Ümmet uyanın.
Şimdi Küçük Saray Pideli Köfte'ye geliyoruz. Dün bu salak oyun kaybettiği için hepimize yemeği o ısmarlayacak. <laughs>
Hayır, Ali de göster. Tek ben ısmarladım.
Tamam Ali'yi boş ver şimdi sen.
Boş ver ümmetim. Gelin buraya gidelim.
Değil mi? <laughs>
Güzel.
Ali biber yemeye başladı.
Güzel güzel.
<laughs> Biber yedi güzel dedi.
Bu da
Bilmiyorum kanka. Bir şey istesen ne olacak bilmiyorum.
İstersen Berkay şey yapalım. Bir tane İskender söyleyip ikiye bölelim.
Harbiden ha.
Amına koyayım, ben bu saatten sonra kimse bir sigara bile ısmarlamam.
<laughs> Şimdi yemekleri yedik. Güzeldi, lezzetliydi ama çok var. Çok arada kaldı böyle. Biraz daha porsiyon fazla olabilir.
Paramı geri istiyorum.
Paramı geri istiyorum. Bunların da bir huyu böyle biliyormuş gibi gidiyorlar. Beyler sağ taraf.
Senin tercihlerini her zaman beğenirim, bence çok güzel.
Lavuk ya.
Neydi ama ben çıkaramadım ya.
İtalyan karavanı.
Onun avradını ya. 10 numara. İstanbul'a da göndersene bunları.
Yeminle çok mu iyi?
Çok iyi kanka. çok iyi, çok hafif tatlı.
Dur ya, ben de yiyeceğim ya.
Burası sütlü kadayıf da var. Trilçesi bile çok iyi buranın. Hadi lan sen de.
Yiyeceğim.
Ha?
Kahveyi söylemiyorum. Saat 5'te söylüyorum o kahveyi.
Vallahi var ya,
Beni ilgilendirmez. Ben sana dün saat 6'da al dedim.
Almadım.
Tamam o zaman yok sana kahve.
Ne alaka gerizekalı, bu dün 51 ona göre mi oynadık?
Evet.
Saat 5'te kahve demedik biz. Yarın kahve dedik.
Biz saat 5.30'da kahve içecek.
Kahve Bak kahveyi ben söyleyeceğim, istediğim saatte söylerim.
Yok. Tamam, sıkıntı yok. 5'te söyle. Yani benim için bir sıkıntı yok. Ben kabul.
Ama ne yapacağım şimdi? 5'te 5 tane söyleyeceğim kardeşim.
Ya umurumda değil. İstersen 25 tane söyle. Ben o otobüse bindikten sonra
5 söyleyeceğim.
yani Ben 5'te otobüse yetişeceğim de.
Sen otobüse nasıl gitmeyi düşünüyorsun harbi?
Bak şimdi belki de birine soracağım şu an.
Ne diyeceksin?
Abi otogara nasıl gidiyoruz diyeceğim.
Hangi otogar olduğunu nereden bilecek?
Burada kaç tane otogar var?
3 tane.
Hangi otogar lan bu?
<laughs> Bu arada bak ciddi diyorum, bu adam biraz gergin. Bir kere beni tersledi. <laughs> Vallahi bak. Biraz
5 kilo bir şişe öyle düşün.
Ne yapacaksın, dayım dövecek. <laughs> Vallahi bizi siktir eder buradan bağırma.
Bir çağırsa herkes bizi döver ha.
Nasıl?
Oğlum ya çok şey yiyoruz ya. Benim midem var ya patlayacak şimdi ya.
Sıcakmış lan. Nasıl ısırdın onu geride?
Bursa'nın olayı bu. <laughs> Bir şeyler yiyeceğim burada. Oğlum ben böyle geziyorum mesela bir yerlere gidince. Bir şeyler yiyorum.
Bu yüzden böyle olmuşsun işte. Dana gibi olmuşsun.
Sıcaktır. <laughs> Gelin şöyle gidelim.
Ne? Evet arkadaşlar. Bursa Kapalı Çarşı'dayız. Bugünkü tartışmamız Bursa Kapalı Çarşı mı daha ünlü, İstanbul Kapalı Çarşı mı? Serhat arkadaşımız İstanbul diyor. İstanbul inşallah. Her şey İstanbul ünlü diyor ama Berkay sana soralım. Burası mı daha ünlü yoksa İstanbul Kapalı Çarşı mı?
Bence İstanbul daha iyidir.
İnanılmaz bir cami. Story atıyoruz, dur.
Nur yüzlüm Nur.
Etiketliyorum.
Yüzüne nur indi be 2 dakikada.
Abi çok güzel ya cami. Şöyle gidelim ya. Serhat'ım.
10 dakika dedi değil mi? Geç.
Şunda bir şey yapalım gel. Gel Şöyle.
şöyle bir çekilen değil mi?
Normalde selfie çekilen dur. Heh, bu dursun bir.
Çekiyor mu gari?
Çek şu benim telefonumda. Bursa'ya bir ikimiz bir tek gelen var ya.
Bir gelen be, vallahi bir gelen be.
Vallahi billahi var ya.
Hüseyin'i kandırırız ya.
Oğlum buralara ne olmuş? Ha?
Hüseyin'i kandırırız, bir gün güzel gezeriz be.
Evet ha. Hüseyin 3 kuruşa kandırırız Hüseyin'i biz.
Ha, beklediğimden çok daha Allah Allah.
Oo burada abdest alınıyormuş lan.
Evet, Ulu Cami gezisi böyleydi. Biz bayıldık. Düşünüyorsun yorumlara.
Çok güzel, aşırı güzel.
Değil mi? Acayip güzel.
Bir daha geleceğim galiba.
Yok kanka ya. Vallahi.
Camide kamerayı verdim çeksinler diye neler konuştular acaba? Koyulabilecek bir şeylerse koyacağım.
Konuşmalarımız net geliyor değil mi buna?
Geliyor.
Zaten konuşmalar sıkıntılı. Ya bir hareket yapmadık yani.
Yani aynen konuşmaları sil, gerisi güzel.
Konuşmalar sil.
Evet şimdi bineceğiz. İnşallah sağ salim otogara ulaşacağız.
Motora binme sırası Serhat. Herkes biniyor. Ama Serhat'ın şöyle kötü bir huyu var. Ellerini çok iyi kullanamıyor.
Bir daha.
Bak.
Mesela nasıl olduğunu bilmediğim için şu an çok zorlanıyorum.
Dur dur. Dur bekle lan, dur oğlum dur. Çıkarayım da. Hay Allah'ım bu çocuk ya.
Var ya düşecektik ha.
Hemen atlıyor bir de.
Dur bir ayaklarımı koyayım be.
Koy hadi.
Şimdi ben bunlara seslendim, beni duyuyorlar mı şu an dışarıdakiler?
Duyar tabii. Yani kask duyar.
Afiyet olsun. <laughs> Ha.
Öyle değil oğlum. Yani ben seni duyuyorum, sen beni duyuyorsun burada.
Yok, ha, yok, dışarıdakiler duymuyor mu?
<laughs> Duymaz, bağırırsan duyar.
Çok bağıracağım ha.
Aynen. Met şeye bindirip gidelim diye düşünüyorum.
Aha aha aha.
Ha.
Gördüm. Eee, dayı, ne yaptın?
<laughs>
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Şu önümüze atlar mı?
Ya dayı bak kırarım ayağını, kırarım ayağını.
Ah da ya. Ayna kameramız var. Aynanı kırmak zorundayım. Kamera olmasaydı neyse de.
Çek Hüseyin çek.
Bak kanka.
İlk defa bu tecrübe yaşayacağım.
<laughs> 34 plaka bak. Ben 34 plaka görünce bak dolmuş bile yol verdi bize.
34 ya bu İstanbul'ların hepsi aynı ya.
<laughs> İşte 34 plaka abi. 34 plaka görünce ben böyle trafikte çok dikkat ederim.
<laughs>
Evet, ilk yolcumuz Bahadır. <laughs> Nereye gidiyorsun kardeş?
Evet, 5'te gidiyorum. Oğlum var ya, has turizmde Kütahya.
Orada sadece tuvaletini yapıyor.
Kafkas'ta pahalı burada kestane şekerini.
Kanka bak
Yemek
Nereden aldın?
bu aldı mı? Kanka bak.
Evet.
İki tane kestane, bir tane pişmaniye 295 lira verdim. Kanka çok uygun ya. 295 3 parça aldım.
Oğlum dandik dandik.
Orada amına 400 lira bir parça. Dandik mi?
He.
Oğlum bizimkilerin de midesi çok da iyi değil yani. Onların <laughs> bunlar da memnun olurlar.
<laughs> Doğru, anlamazlar, iyisi güzel.
Anlamazlar.
<laughs> Tamam.
Nereden anlasınlar kestane şekeri?
Şimdi
Kamera gördü yine oynamaya bak.
Haydi görüşürüz sen de canım.
Biz Bursa'ya gelelim.
Ben gelem.
<laughs>
Bu Bursa planı yapıldı.
Hüseyin 2 ay sonra buradayız galiba. Görüşürüz yavrum.
Hakkınızı helal edin.
Helal olsun canım.
Helal olsun canım, sen de helal.
Selim görüşürüz. Bir daha 51'de.
Sen olmasaydın dışarıda kalacaktın.
Evini biraz kirlettik ama daha çok kirleteceğiz inşallah.
Teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Helal olsun. Sizi seviyorum. Konuşuruz yine.
en büyük.
Hayır hayır.
<laughs> Utanır mısın lan harbi?
Utanırım.
Haydi.
Utanacaksan
Oğlum saçmalama oğlum,
Haydi haydi haydi.
<laughs> Askeri kırıldı.
saçmalama. Kanka neyi hayır.
Kanka kaldırıp atsanıza ya.
Ne isterseniz yaparım. Ne isterseniz yaparım.
Hadi hadi hadi.
Görüşürüz.
Tamam. Hadi hayırlı tezkereler.
Bu saçmalama oğlum. Oğlum saçmalama bak, bir rezillik yapma son dakika.
Hadi hadi. Hayırlı.
Görüşürüz.
Askerimize sahip çıkın.
Önümüzde durup da
El salla. Ali'cim görüşürüz.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Hadi gidelim gari.